Devam ediyoruz. En son havuz yapacaktık. Şimdi. Şöyle yukarıda bir yer mi yapsak bunlara? Bebek çocuk havuzu için. Şimdi şu elimde ne var ne yok bir atayım. Elime bir tane taş alalım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10. Şimdi bu 10'u buradan çeksek. Gerisi direkt havuz olsa. Yani güzel olabilir. Şimdi bir bakalım. Tam bu hizada gidersek ne kadar yükseğe kaldırsam ki? 3 yükseğe kaldırsak. Şuradan şuraya şöyle. Set 43 asiktir. Evet. Dur. Set 43 yaptık onu. Evet, şimdi gelelim buraya. Bir buraya da bir set 43 yapalım. Sonra gelip şunları kıralım. Uç oğlum. Uç Raki. Raki. Biraz da mantıklı düşünürsek şuralardan ayarlayaraktan yaparız. O fark etmez. Şimdi şuraya bir çekelim. 43 değil lan 1. Şurada şuradan şuna bir yapsa. Bu arada daha demin mikrofona üfledim. Güneş kesacı. Şimdi bunu böyle yap. Set 1 buna çak. Sonra şuradan şöyle 3 kır. Sonra şuradan 3 kır. Sonra şuradan 3 kır. Tur abi. Da şuradan şöyle. En iyisi öyle olmuş gibi. Tak tak tak. Sonra şuradan 3 kır. Sonra bakacağız.
Evet. Dur. Okey. Ne yapacağız şimdi? Kulaklığı biraz daha geriye çekebilirsem. Heh. Evet. Güneş kararıyor gene. Yine 10 dakika oldu kesin. 3 dakika olmuş. Şimdi şuraya çıkmak için bir merdiven yapacağız. O merdiveni nasıl yapacağız? Şimdi şuradan üçlüyü yapsak, şuradan yapsak, şuradan yapsak. Şu kadara havuz zaten. Şurada şezlonglar olsa. Şimdi tuvalet yapmıyorsun diyenler olacak. Tuvaleti nereye yapsam ya? Şuraları bir kapatalım. Şurayı kapa, şurayı da kapa. Şimdi şu kadar bir alan çocuklara yetmez de şu kadar yeter. Tamam, bu kadar o zaman. İçime şirinler kaçtı hacı. Onu oradan öyle çek. Set 0 yap burayı. Lan hop 0 yaptık. Saati ayarlamışız. 0. Bunu buradan sildik. Bu bir yeter herhalde buraya. Su ne kadardı ki? Suyun. Su ne kadardı? 1.250. 1.75 miydi su? 8. Yok, ben gerçek suyu hesaplamaya çalışıyorum şimdi. Kaçtı? 8'di. Tamam. Şurayı da tuvalet yaparız. Evet, ne kadar güzel tuvalet işte.
Şimdi şuradan şurayı işaretleyip set 43 yaparsak, buradan da burayı işaretleyip 43 yaparsak, buradan da ben dönerim böyle. Dur. O nasıl bir şeydir lan öyle? Burada 44 olduğu zaman şuradan içerisi 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, siktir. 4 bura. 4 de bura işte. <laughs> Evet. Şimdi bize bir kapı lazım. Kapı. Asiktir. Gitti. <laughs> Aman çık. Şimdi bize bir tabela lazım bay bayan yazmamız için. Tabela neredeydi? Tabela dekorasyondaydı. Bunu al, bunu at. Bayan ve C, erkek ve C. Yani iyi. Çocukların atlaması için, bebelerin atlaması için bir yer yapalım. Bura bir set daha gider.
Hı. Buradan da çocuklar böyle hoppa uçuyoruz, yüzüyoruz. Bir kaydırak yapsam desem yapamam belki, deneriz. Şimdi bir şunu yapam da. Bura dip dip olsun. Gittiğim havuzdaki gibi. Derinliği 3 yeter. <laughs> Şimdi şuraya şuraya koy. Buradan bunu kır. Buradan gel. Eli boşa bırak. Bunu kır. Bunu seç. Set. Sıfırı çek. Buradan buraya gel. Set. 43 yap. Oradan oraya gel. Set 43 yap. Buradan buraya gel. Set 43 yap. Buradan gel buraya. Set 43 yap. Buradan gel buraya. Set 43 yap. Eğer single player'ınız yoksa yapacak bir şey de yok. Şimdi buraya bir kaydırak yapmak lazım. Şimdi.
Ne zamandır konuşmuyoruz. Odaklandım lan. 43 43 43 43. 63 tanesinin buradan buraya 43 yap. 43 yaptık. Yerden yere 43 yap. Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Siz de ben de göremiyorum harbi. 43 yap. Şimdi Evet. Bunlar hep odak işi kardeş. Evet, buradan böyle tek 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 tam. Bize bir merdiven lazım. Merdiven, merdiven, merdiven. Oha. 10 tane aldım, anasını sattım merdivenle. Çık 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 çık. Hop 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 hop. Time set 1. Buradan bunu indir, buradan bunu indir. Ne oldu lan, kalbim atmaya başladı bir an. İşte buradan böyle kaydığımız zaman böyle kayarak hop cups. Ve de böyle bir yer. Şöyle iyi. Şuradan çıkma yeri olsun. İşte böyle bir yer. WC'miz var. Burada o var. O var. İşte burada biter o da. Şimdi ne kaldı yapmadık? Havuzun içini suyla döşeyeceğiz. Işıkla döşeyeceğiz. Işıkları döşedikten sonra bitiyor. Bu arada da şimdi ölçülerini de söyleyeceğim. Sıkıntı yapmayın. Havuzun ölçüsünü. Bunları da bir zahmet kendiniz yapın ya.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Şurası 22. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tamam işte. Aynı boyut ya. Şurası 21, şurası 22 miydi? Öyle bir şeydi. Hani yapılabilecek başka hiç bir şey yok. Öyle böyle değil de aslında böyle de iyi ya. Şimdi siz daha fazla hani izleyecek bir şey kalmadı herhalde. Bakalım. Evet, daha fazla yapılacak bir şey kalmamış. Arkadaşlar hatta şu çocukların havuzunun olduğu yerden de bir atlama yeri yapabilir miyiz ki la? Şuradan. Evet. Oradan da böyle çıkar. Woohoo! Whip düşer. Benim yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hani başka bir şey yok, aklıma gelen arkadaş yok bir şey. Şuradan şunu, şuradan şunu, işte şuradan şunu, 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 şöyle şöyle gideceksiniz yani. Bundan başka ne var? Hiçbir şey yok anasını satayım bak. Böyle böyle gideceğiniz. Küçüklerin havuzuna da şimdi şerit olarak ben küçüklerin havuzuna uğraşmadan şöyle bir dakika bakalım. Hatta kaç dakikada bir de ona bakalım. Oo, 20 dakika olmuş. Nerede o ışık taşının şeyi kaç ki? Ben ışık taşını bulayım da. 89'muş. 89'muş kardeşler. Set 89. Böyle böyle yapabilirsiniz hani. Bir de buradan çekersiniz buraya. Bana ne var ne yok. Ben daha videoyu durdurmam. Ben yaparım hani. Siz zamanınız gider hani benim videomu izlerken. Şimdi işte böyle bir yer. Böyle tuvalete ışık koymadım galiba. Ben tuvalete yapmadım ki zaten.
Ya şuraya sıçacaklar işte. Nereye sıçacaklar değil işte, buraya sıçacaklar. Bu kadar basit. Yani ne? İnsan nereye sıçmalarını ister? Nereye sıçacaklar ya? Şöyle de bir lavabo yaparsak. Şöyle de bir lavabo. Bir burada bir kapı lazım bize. Hani bunlar da son kontroller. Aynısını erkek tuvaletinde yaparsınız. Biter. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hadi.